Götürürüz zaten.
Müdür Bey indi mi?
Müdür Bey de gelse.
Odaya geçelim başkanım.
Tamam sen götür.
Buyurun geçin abi.
Allah sizin için ee, dedim hep resmi resmi. Lan bu garibanın hiç mi sivil elbisesi yok diye. Laf söylese gittim vallahi bir duşumu aldım.
Müdürüm başınız sağ olsun.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Cemaatın başı sağ olsun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Eğer öyleyse proje ölüm iki çeşit.
Gel.
Bakın şimdi burada da bir intihar var, orada da bir intihar var.
Yani.
İki çeşit intihar var. Bir sapıkça orada kahpece arkasından vurmadı Türk polisi.
Allah'a çok şükür.
Yani ne o vurdu, ne Ömer Halis Demirler vurdu. Ve hep alınlarından vurdular. Onlar gibi kahpece ve kahpece öldürürler bizim şeyimiz.
Abi.
Dikkat edin, bizim trafik memurumuz. Tabii ki doğal olarak açık alanda kalmadı. Orada bir sütre vardı. O sütrenin arkasına kendini atmaya çalışırken e, şehitlik mertebesine ulaştı.
Allah rahmet eylesin.
Allah öyle yazmıştı. İçimiz yanıyor.
Esasında yani e, yani keşke ha biz şey, dediğim gibi bizim için en büyük mertebe bu yani.
İçimiz yanıyor. Sabahtan beri orayı
Yani şimdi onun seni bir buçuk ay adamlar uyuşturuyorlar. Bir buçuk ay ilaç vererek sadece bu toprakları, tamam mı?
uyuşturuyorlar.
Bin yıldan beri bizleri ve bu topraklarda atalarımız, dedelerimiz, ecdadımız bizi kanlarla elde etti. Kim? Saçma sapan şeyler bunlar.
iki yüz elli küsür bin insanımızla, ecdadımızla Çanakkale'de,
Dağlarında yani.
Allahu Ekber dağlarında dediğimiz gibi bizim bir
Kurtuluş Savaşı'nda sakın. Yani ölümü bile bile severek özgür şey atlamışlar. Belediyeci arkadaşlar sağ olsunlar. Düşündüler, beni aradılar, dediler böyle böyle gelip hem başsağlığı dilemek istediler hem de yiğitlikleri için tüm trafikçilerin de böyle yiğit olduğunu söylemek için sizleri ziyaret etmek istediler. Tabii ki bizim görevler devam ediyor. Urfa'ya gitti birçok arkadaşımız biliyorsun Sayın Cumhurbaşkanımızın gelmesiyle birlikte arkadaşlar kaldı. Her an Ramazan arkadaşımız.
Emniyet Müdürümüzün şahsında sizleri tek tek başsağlığı diliyor, sizleri de kutluyorum. Allah rahmet eylesin, başınız sağ olsun. Başınız sağ olsun.
Teşekkürler.
Tekrar başınız sağ olsun.
Görüşürüz abi. Desteklerinizi her zaman bekliyoruz.
Her zaman sizlerle.
Gelmeniz bize büyük bir sağ olun.
Peki arkadaşlar, teşekkür ediyoruz. Allah'a ısmarladık.
Eyvallah. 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 Teşekkürler.
Allah'ıma emanet olun.
Sağ olun. Sağ olun.
Köyümüz yanmadı ya.
Hadi iyi akşamlar.
Allah razı olsun.